My chest no fucking blouse up. Bitch, I make it rain shower. You did that. They wanna know a thing about you. You seal that. Hit 'em.
Herkese mer- merhaba arkadaşlar, ben Avci. Ee, bu videoyu şöyle, şöyle bir açıklama yüzünden yapıyorum. Ben Yeşilim, ne bileyim, Yeşilim bana bir yanlışlık falan yaptı. T S M gelmeye çalıştı. İşte benim bir T S M elimden almaya çalıştı. Yani işi gücü yok. Oyun oynamaya ne bileyim bilmiyor bence. Yani uğraşmıyor, bilmiyor, öyle mi diyeyim, anlamadım. Şimdi bana bir tane böyle bir video hazırlanmış, tamam mı? Şu videoyu bir dakika izleyelim. Ben size göstereceğim. Videoda yukarıdaki Everest bizi dörtlüyor. Ee, Yasin'de bu- Harmony, o mor olan. Turuncu da benmişim. Bana dolmaya çalışıyor. Bak bir daha izleteyim. Şu Harmony gördüğünüz gibi ismi burada yazıyor. Ama Harmony, ben bu videoyu hatırlamıyorum. Bu videoyu nasıl çektiğimi de nasıl bu bak beyler şöyle bir şey söyleyeyim. Burada saat on kırk dokuz. Ben hayatım boyunca, bak avcıyım, ismim Avci. Kime sorarsanız sorun, Avci oyuna kaçta giriyordu? on ikiden aşağı hayatta girmem. E ya bir, iki, üç öyle girerim ben. Girersem de beş altı gibi girerim. Bunlar bu videoyu neden bana böyle bir şey yaptı? Ee, şöyle göstereyim. Ben bunlara bir tane video yapmıştım. Bir atmıştım böyle gerizekalılar, mallar öyle söyleyeyim. Server elinde, ellerinde bir dakika böyle tutamadı. Bak ben paşam, Paşam Mert benim en iyi arkadaşlarımdan, arkadaşlarımdan biri. Onunla bir derdim yok. Ama Yeşilim o kadar gerizekalı, değersiz bir insan ki kendi kanıt bulamayınca kendi adamını yiyerek, bak kendi adamlarını yiyerek avcıyı aldın diye sevinen kişilerdir. Kişiliksiz insanlardır. Şöyle ben bunu böyle hızlıca geçeceğim.
Bitch, I make it rain shower.
Lan bir dakika.
You
Şöyle video atmıştım işte, gördüğünüz gibi Frank'la filan. Şu klan ismi neydi, ben bunu unuttum. Öyle bir gireyim dedim, izleyeyim dedim, tamam mı? Öyle video aldı dedi Yasin. Bak ve combat filan bir şeyler yapıyor. Ne yapmaya çalıştı ben yine anlamadım. Mal gibi oynuyorlar. Burada tamam hata yapıyor. Ben de hatta burada konuşuyorum, sesi verim.
Çok geç attı ama Onu her
Onu herkes duyulmuyor da konuşuyorum, açıklay-, açıklıyorum videoyu. Ondan sonra işte ikinci partiye falan geçiyoruz. Yani geçiyor. İki parti çektim videoyu. Bu da işte Mert alıyor adamı. Dedim ki internet yaptığı mallığa bakın. Beyler aldı serveri bir dakika bile tutamıyor. Doğru, mal amına koyuyorum, mal da. Burada bu adam, bu adamı tanıyorum. Mert'e bir sorun yok. Yani Mert tamam, orada Mert, orada Mert'in hatası yok. Orada geri zekalı şu kimse, ya şu kimse diken alıyor, dolamıyor. Yani sonuçta Yeşilim'in klanı ve Yeşilim'in adamı. Mert'le benim hiçbir derdim yok. Mert yine çok iyi oynar. Ben çok severim Mert'i. Bakın şöyle izleyeyim. Geri zekalı bir video diken alıyor. Mert yanlışlıkla dolamıyor adamı. Olay bitiyor. Böyle bir şey attım. Geri zekalı alttan yorum yapmış. Yok Krypton sala, geri zekalı Cevas.
Ceox diyor ki velet Harmony ne çabuk unuttun sana soktuğum double'ları. Lan amına koyduğumun velede. Amına soktuğumun velede. Ben her zaman Yasin'le oynarım. Her zaman Yasin benim doğumdur. Kardeşim gibi çocuktur. Adamdır. Lan ne zaman sen Yasin'e double attın lan? Benimle oynarken hiç gördün mü? Daha lan videom var lan, size aldığımız videom bile var. Onu şu an video uzamasın diye göstermeyeceğim. Hatta burada Best Double'da, Montage'de falan var. Özellikle burada özellikle size göstereyim. Burada şu sonu açayım. Ee, pardon. Bu değildi galiba ya. Neyse alıyorum da. Nerede bu amına koyayım? Yok ya, sizi bulacağım. Hatta burada amına koyayım Yeşilim ezik klanını şu kadroyla alıyoruz. Yani ne kadar ezik bir klan olduğunu. Yani bunu beni anlayan sadece Türkler anlar. Öyle söyleyeyim. Bana bunu bana böyle bir şey yapıp da bakın. Yasin hayatta bana böyle bir dol doluş yapmaz. Yasin'e gelin T S roses nokta agarip nokta i o'ya. Yasin'le oynayın. Yasin hayatta böyle bir şey yapmaz. Ben ve hayatta ben ne bileyim lan böyle bir video hatırlamıyorum. Everest hayatında beni hiç dörtlemedi. Everest alıyor bu da çünkü puan yükseliyor. İsmi gözükmüyor. Yok almıyor. Kim alıyor ben anlamadım da. Everest ki de aynen galiba bu. Yani yok abi ya, böyle bir şey yapamaz yani. Kim ki bu amına koyayım? Ya çok veletler yani, insan değiller ya. Ya ne bileyim, kendi kendine uğraşmaya çalışan veletler. Şimdi o disi atınca sonra Yeşilim dedi ki işte sana bir şey atacağım dedi. Kendi kendine hazırlamış da. Ya beyler bakın şurada saat on kırk dokuz. Ben on kırk dokuzda oyuna girmem. Yatarım abi, ne niye geleyim ki sabah sabah amına koyayım? Yatarım, vuruyorum kafayı yatarım. Bu ne zaman çekmişler ben onu bile bilmiyorum. Ben Harmony bana öyle bir doluş yapamaz. Ne diyeyim ki amına koyayım ben size ya. Yeşilim sana şöyle bir mesaj veriyorum. Ağla amına koyayım, ağla. Vallahi ağla. Klana, kl-, senin klanına da sokayım, sana da sokayım amına koyayım ya. Bir sikim bildiğin yok, ettiğin yok, şöyle gelip şeylere bak. Bana zaten velede bak ya. Ne kadar velet bir insansın ya. Sana daha sözüm yok amına koyayım ya.